Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde İsmi Âlet konusunu göreceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Dersimize başlamadan önce şayet kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanız kanalımızın gelişmesine katkı sağlayacaktır. Böyle bir hatırlatmada bulunmak istedim. Evet, İsmi Âlet, İsmi Âlet nedir diye bir soru soralım ve kitabımız bu sorunun cevabını da arkadaşlar bize veriyor. Aslında şöyle düşünebiliriz basitçe, fiilden türetilen alet ismidir. İsmi Âlet budur. Ama burada birkaç detayımız var, onları konuşacağız. Fiilin işlendiği alet edatı gösteren türemiş isimlere ismi alet denir. Bu şekilde kitabımız tanımlamış. Devam ediyoruz. İsmi aletler genelde sülasi, müteaddi fiillerden türetilir. Bakın burada genelde demiş. Sülasi, müteaddi fiil. O zaman fiilimiz bir sülasi olacak, müteaddi olacak. Müteaddi fiil ne? Onu hatırlayalım. Mef'ulün bih alan ya da mef'ulün bihini doğrudan alan şeklinde ifade edebiliriz. Müteaddi fiili veya geçişli fiil diyebiliriz arkadaşlar. Ve bunun üç tane vezni vardır. İşte bu mezinler. Mif'alün, mif'alün, mif'aletün. Bakınız arkadaşlar, mif'alün, mif'alün, mif'aletün. Üç tane veznimiz var. Gördüğünüz gibi. Mif'alün. Şöyle bir yorum yapabiliriz. İsmi alet vezinleri kesralı bir mimle başlar. İsmi zaman, ismi mekan arkadaşlar. Daha önce gördüğüm, görmüş idik. Bunlar da fethalı mimle başlar. Hatta mimli mastar diyelim. Mef'alün ve mef'ilün vezinleri de hatırlayacak olursanız. Vezinlerimiz nelermiş arkadaşlar? Bir daha tekrarlayalım. Mif'alün, mif'alün, mif'aletün. İsterseniz mif'alün, mif'aletün, mif'alün şeklinde ezberleyebilirsiniz. Ya da isterseniz mif'alün, mif'alün, mif'aletün şeklinde de bunu zihninize yerleştirebilirsiniz. Şimdi bu vezinlerimizde geliyor imiş ismi aletler temel olarak. Hangi fiilin hangi vezinden geldiği konusu tamamen semaidir. Bunlar sözlüğe bakılarak öğrenilir arkadaşlar. Bu bir olsun. İkincisi de e, burada ismi aletler var. Bakınız mis'at gibi, miftah gibi, mil'aka gibi, mistara gibi, gibi gibi. Bunların da e, gördüğünüz zaman sözlüğe bakarak yine sözlükte de bu kelimelerin anlamlarını görebiliyorsunuz. Onu da ifade edelim. Ama kalıpları biliyorsanız ismi alet vezinlerini, bu kelimelerin bu vezinlerden gelmiş olduğunu, dolayısıyla ismi alet vezninde olduğunu, bir e, fiil köklerinin bulunduğunda çok rahat anlayabilirsiniz. Şimdi geliniz örnekler yüzü bakalım. Mif'alün vezninde kitabımızın verdiği örnekler. Bakın mis'adün asansör.
Fiilimiz saide. Saide tırmandı demek arkadaşlar. Yükseldi demek. İşte saide el cebele, dağa tırmandı gibi anlamlara gelir sözlüğe baktığınız zaman. Devam ediyoruz. Diğer bir örneğimizde mizrabın, mifalün vezninde mızrap demek arkadaşlar. Darebe vurdu demek. Mizrabın da vurma aleti anlamında mızraptır. Bu mızrabı bilirsiniz. Sazlarda, özellikle telli sazlarda kullanılan bir alet olarak da ifade edebiliriz. Miskabın matkap da demek arkadaşlar. Sakibe deldi demek. Bakın deldi, delik açtı gibi anlamlara gelir. E, isim aleti miskap olarak karşımıza çıktı. Diğer bir ismi mif'alün vezninde miftahun anahtar demek. Açma aleti anlamında düşünebiliriz. Fetaha, fiilimiz fetahadır. Kök fiil itibariyle. Evet. Vezene tarttı demek arkadaşlar. İsmi alet mizan, tartı demek ya da tartma aleti demek arkadaşlar. Diğer bir e, isim aletimiz misvaktır ve misvak Türkçe'de biliyorsunuz kullanılıyor. E, fiil kökümüz sakedir. Sake yesûkü. Buradaki elif asıl vav'dır arkadaşlar. Bu vav nereden çıktı derseniz işte buradan geldi. Sake'de e, e, bir şey ile e, dişlerini e, karıştırdı, temizledi gibi anlamlara geliyor. Ne sözlüğe bakabilirsiniz. E, dolayısıyla misvak da temizleme aleti olarak karşımıza çıkmakta. Mif'aletün vezni değerli arkadaşlar. Bunun örneği mil'agatun, kitabımız mil'aka vermiş. Kaşık demek. E, fiil kökü la'ikadır. La'ika yaladı demek arkadaşlar. İşte bir şey, ekmeği yaladı, yemeği yaladı gibi düşünebilirsiniz. E, yedi anlamına gelir diğer taraftan. E, dolayısıyla mil'akada yemek yeme aleti, yalama aleti gibi düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. Miksene diğer bir isim aletimiz. Süpürge demek. Tabi bu evet, temizleme aleti olarak e, ne yaptık? İfade ediyoruz. Kenese temizledi demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, tabi Arap miksene deyince hemen e, Araplar ne anlıyorlar? E, süpürme aleti anlıyorlar arkadaşlar. Öyle söyleyebiliriz. Diğer bir e, örneğimiz ise mistaratün cetvel. Bakın mistara cetvel, fiil kökü sataradır. Satara çizgi çizdi. Efendim. E, tabi sataranın yazı yazdı anlamı da var. Çizgilerle ifade etti. Çizgiler çizdi gibi anlamlara gelmekte sözlüğe baktığımızda. O zaman cetvelde çizgi çizme aleti olarak mistara kelimesini ifade ederiz.
Şimdi bunları söyledikten sonra şu üç kalıbı bir daha tekrarlayalım değerli arkadaşlar. Mif'alün, mif'alün, mif'aletün. Bakın unutmuyoruz. Mif'alün, mif'alün, mif'aletün vezinlerimiz. Devam ediyoruz. Burada kitabımız bir bilgi daha bize sunmuş. Bunu bir not olarak da ifade edebiliriz burasını. Son dönemlerde faaletün kalıbı da Araplar tarafından çok kullanılan ismi alet vezni olmuştur. Mısır Dil Akademisi bu kalıplarla birlikte fialün, failetün, efendim faulün vezinlerini de ismi alet vezinleri arasına almıştır şeklinde bir cümlemizin, e, kitabımızın notu var. Bunlara örnek vermiş. Biz de hemen örneklerimizi konuşalım ve e, örneklerin gelmiş olduğu fiil köklerini de ifade edelim. Seyyaratün, bakın araba demek. Arapçaya ilk başlayanlar seyyara kelimesini öğrenirler arkadaşlar. Seyyaratün e, araba anlamına geliyor. Tabi burada faaletün bir e, ismi fail kalıbıdır arkadaşlar. Onları daha sonra göreceğiz. E, Sara gezdi dolaştı. Seyyar o zaman gezme dolaşma aleti anlamına gelir. Vasıtası anlamına gelir. Sara'dan gördüğünüz gibi tara uçtu demek. Tairatün uçak demek. Uçma aleti nedir o? Uçaktır gördüğünüz gibi. Hasubun. Hasub bilgisayar dedik değil mi? Hasebe fiil kökü hesapladı demek. Bilgisayar çok güzel hesap yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Hizamın kemer demek. Fial vezninde bakınız şurada fial, faile, efendim faul vezinleri de kullanılıyormuş. E, hazeme sıkı sıkı bağladı anlamına geliyor arkadaşlar. Paketledi anlamlarına geliyor. Dolayısıyla bu vezinlere aktarılan fiillerin de bir e, fiil köklerinin olduğunu ya da bu vezinlerdeki kelimelerin fiil köklerinin olduğunu da ifade edebiliriz. Onu da söylemiş olalım. Efendim devam ediyoruz. Sülasi fiillerde bu vezinlerin dışında doğrudan ismalet olarak kullanılan başka semai isimler var. Bunlar isimlerdir ama ismalet olarak kabul edilmiş. Bir bakalım nedir? Süllemin merdiven. Bakınız. Ke'sün tırmanma aleti gibi düşünebilirsiniz. Bardak işte su içme aleti gibi düşünülebilir. Efendim fe'sün balta. Bunlar isim olarak da kabul ediliyor zaten. Sefinetün efendim gemi demek. Seyfun kılıç demek. E, sikkinun efendim bıçak demek. Kalemun kalem demek. Tabi bunları çoğaltmak mümkündür arkadaşlar. Tabi semaidir. Bunların herhangi bir kalıbı yoktur. Kullanımla alakalıdır.
Diyoruz. Devam edelim. Şöyle özellikle güncel Arapçada çok sık gördüğümüz uygulama var. O da şudur. Sülasiler dışındaki fiillerin ismi aletleri ise ilgili fiilin ismi fail vezninden türetilir. Evet, burada niye ben şey dedim? Modern Arapçada bu tarz e, uygulamaları çok görmekteyiz. O yüzden bu şekilde ifade ettim. Bakınız, gelin bakalım. Vellede kehrebae. Vellede kehrebae demek, bu bir fiildir arkadaşlar. Elektrik üretti. Veled e, doğurttu, üretti anlamına gelir vellede. Kehruba elektrik demek. Şimdi elektrik üreten şey nedir? Jeneratördür. Müvellidü kehrubain. Müvellit kelimesi vellededen ismi faildir değerli arkadaşlar. Bakın ismi fail ne yaptı? Ee, efendim şöyle söyleyebiliriz. Mef'ulün bihinin neyi oldu arkadaşlar? Muzafı oldu dedik. O zaman elektrik e, üreticisi ya da elektrik üreten gibi bir kelime anlam çıktı. Ve bunun karşılığı jeneratördür diyoruz. Devam edelim. Vezza'a el kehruba elektriği ne yaptı? Dağıttı anlamına geldi. Vezza'a, bunu ismi fail tef'il veznindendir. E, müvezzi' şeklinde gelir. Müvezzi'un ya da müvezzi'ül kehrubai elektrik dağıtıcısı anlamında. Bu da distribütördür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer bir yine e, uygulamamız var Arapçada. Bunu da görmekteyiz. Kendi bab mastarlarına aletün, edatun ve cihazun kelimelerinden birinin izafetiyle türetilen ismi alet isimleri de Arapçada var. Bakın aletün zaten alet demek. Türkçe'ye alet olarak girmiş. Edatun bu da alet, edevat anlamına geliyor. Cihazın bu da cihaz, alet anlamında. Burada aletün, edatun ve cihazın bunlar birbirinin aynısı anlamları taşımakta ya da bunlar benzer anlamlar taşımakta değerli arkadaşlar. Veyahut da eş anlamlıdır. Çok rahat diyebiliyoruz bunları. Gelin bunları görelim. Mastarların muzaf olduklarında ortaya ne çıkıyor? Bir ismi alet çıkıyor ki kelime anlamlarından konuşalım. Aletül kitabeti. Daktilo dedik değil mi? Daktilo ne işe yazar? Daktilo ile yazı yazılır arkadaşlar. Bakın yazma aleti. E, kitabe yazmak demekti zaten. Ya da yazı demek. Yazı aleti. Gördüğünüz gibi. Aletül hıyadati. Hıyade dikmek, dikiş anlamına geliyor. Terzilik anlamına geliyor değerli arkadaşlar. O zaman dikme aleti, dikiş aleti ve burada dikiş makinesi diyoruz arkadaşlar.
Devam edelim. Aletü tasvir. Tasvir resim çekmek demek arkadaşlar. Resim çekme aleti. E bu nedir? Fotoğraf makinesi olarak bunu biz ne yaptık? İfade ettik. Gördüğünüz gibi. Şimdi geliniz son bu dersimizin son konusu, bu da son kısmı ismi aletin çekimi üçlüdür. Buna bir bakalım. Ancak çekim yapılırken cemisinde mimler fethalanır demiş. Burada mefatih vezni, işte mefail vezni karşımıza çıkacak. Ben hemen onu da not alayım. Evet değerli arkadaşlar. Bakıyoruz. Bakınız. Hatta şöyle yapalım. Şunu biraz ortalayalım. Bütüncül olarak görmüş olalım. Evet. Mifal, mifalün, mifalitün. Bakınız. Müfret, müsenna ve cem'i teksir. Kırık çoğul. Mikserin karıştırma aleti demek ve bu mikser mikser olarak Türkçe'ye girmiştir. Kesara karıştırdı, parçalarını ayırdı, kırdı gibi anlamlarına gelir. Mikser bir mikser demek. Mikserani iki mikser, mekasir efendim mikserler. Mefailü vezninde gördünüz mü arkadaşlar? Devam edelim. Mifalün, miftahın kelimesini biliyorsunuz anahtar idi. Fiil kökü fetahaydı. Yukarıda geçtiği için ben tekrar yazmadım. Miftahın, miftahan, miftahani bir anahtar. İki anahtar, mefatihu üç ana, ana. Üç ve daha fazla da anahtarlar diyoruz. Mefailü vezninde karşımıza çıktı. Devam edelim. Mifale vezni. Mil'aka yukarıda yine geçmişti. Ya da miksene. Miksene neydi arkadaşlar? <clears throat> Elektrikli süpürge. Şöyle söyleyeyim. Süpürgeydi arkadaşlar. Kenese süpürdü, temizledi anlamına gelmekteydi. Bakın bir süpürge, efendim miksene tan iki süpürge, mekanisu süpürgeler. Burada da mefail vezninde cemisi geldi. Cemisinde mimler fethalanır. Bu cemi teksirin mefailü ve mefailü vezninde bunlar cem yapılıyor. Bu vezinleri daha önce de yine görmüş idik. Bunların biz arkadaşlar efendim e, gayrimunsarif vezinler olduğunu da ifade edelim. Mefailün demedik, mefailün de diyemedik. Yani sonlarını e, tenvinle okuyamadık. Niye? Çünkü bunlar değerli arkadaşlar gayrimunsarif vezinlerdir. Gayrimunsarif kelimeler de vezindeki kelimeler de diyebiliriz. Tenvin ve kesra normal şartlarda almazlar. Ee, öyle söyleyelim. Tenvini zaten hiç alamıyorlar. Kesra nasıl alırlar? Harfi tarif olduklarında bir kesra alabiliyorlar arkadaşlar. Onu da ifade edelim. Da marif olduklarında dersek de ifade etmiş oluruz.
Evet, dersimiz e, bu kadar idi. Bundan sonra e, bu ders konuları göreceğiz arkadaşlar. Evet, ben hepinize başarılar diliyorum. Diğer bir dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.